Adnan Bey, İç Güvenlik Reformu paketi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Buna göre molotof benzeri el yapımı patlayıcılar ya da demir bilye kullanımına, maske takmaya hapis cezası getiriliyor. Ayrıca düzenleme jandarmayı idari işlerde İçişleri Bakanlığı'na bağlıyor ve polis kendisinin veya başkalarının can güvenliğini tehlikeye düşenleri koruma altına alabilecek ya da olay yerinden uzaklaştırabilecek yetkilere sahip oluyor.
Bak bu konuyu 2 yıl önce söyledim.
Evet.
Daha yeni gündeme geldi. Tam 2 yıl oldu. Molotof bombadır diyen ilk benim.
Evet.
Bomba hükmüne alınsın. Ona göre kanun düzenlenir. Bir de polis kendisini koruyamıyor dedim. Onda bir düzenleme yapılsın dedim. Bak 2 yıl sonra düzenleme yapıldı. İnşallah başarılı olur.
İnşallah.
Kale kolları da bundan 10 sene önce söylemiştiniz.
Tabii.
Ve daha da fazla büyük. Hatta ilan verdiniz.
Çok eski.
İlanda nasıl olması gerektiğini tarif etmiştiniz.
Ama şu an kalekollar yapılamıyor gibi bir görüntü var.
Evet. Durdu.
PKK'lılar hiç istemiyorlar.
Evet. Halbuki çok önemli o.
Evet.
Kalekollar bir. İkincisi de oranın yerli halkından, değerli kardeşlerimizden, Kürt kardeşlerimizden korucular oluşması.
Evet. Evet. İnşallah. Tabii.
Bu Molotof'la ilgili benim konuşmam vardı. Onu bir yayınlayayım, ben bir göreyim. Daha önce açıklamıştım. Kardeşim molotof kokteyli klasik bombadır.
Tabii, evet.
Ve öldürücü bir silahtır. Yani bu masum bir hareket değil ki. Yani molotof deyince sanki molotof kokteyli. Bu bir içki kokteyli falan değil. Bir insanı öldürmek için yangın bombası.
Evet.
Yakarak öldürmeye yönelik bir eylem. Ki feci şekilde öldürme metodu. Bunu masum gençlik hareketi olarak görmek çok hatalı olur, çok yanlış olur. Ha silahla mermi sıkmış, ha polisin kafasına molotof kokteyli atmış. Aynı şey. Yani molotof kokteyline karşı güçlü tedbir alınması gerekir.
Molotof kokteyli atılamaz. Birisi çıkar da bu yasada molotof kokteyli artık suç sayılıyor, bomba sayılıyor derse evet, bomba sayılacak.
Ne dediysek o oluyor.
Maşallah. Evet.
Maşallah. Kendimiz evdeyiz ama fikirlerimiz iktidarda.
Evet inşallah. Maşallah.
Maşallah.